yirmi üç Nisan sabahından hepinize günaydın. Öncelikle yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı herkesin kutlu olsun. Hemen maçlara geçeceğim. Bu video herkese açık. üç maç burada var. Diğer videoda da üç maç verdim. YouTube katıl ekibine özel. Diğer videoyu görmek istiyorsanız açıklamadaki mavi renkli linkten kanala katıl yapabilirsiniz. Saat çok erken. Biraz da uykumu alamadım bugün. Şöyle anlatayım. Yapmanız gereken çok basit şeyler var. Birincisi, Instagram'da yaklaşık seksen bin kişi olmuşuz. YouTube kanalımızı sadece yirmi bin kişi takip ediyor. Yani bu videonun altında abone ol butonu var. Bu bedava zaten, abone ola basacaksın. Abone olacaksın. Burada da en önemli iş bizim için YouTube. YouTube'da büyümemiz lazım. Yani daha büyük kitleye ulaşmak için burada büyümemiz lazım. İşimizi bence doğru yapıyoruz. En azından dürüst yapıyoruz. Maç gelse de gelmese de doğru yolda ilerlediğimize inanıyorum. Açıklama kısmına hem YouTube katıl linkini hem Instagram hem Telegram, herkese açık olan bir Telegram grubumuz var. Orada da yaklaşık yirmi bir bin yirmi iki bin kişi falan var. Onun da linkini bırakacağım. Açıklamada bazı şeyler yazacağım. Onları dikkatli okursunuz. Hemen maçlara geçiyorum. Herkese açık videoda verdiğim üç maç. Birinci maçım Ankaragücü Beşiktaş maçı. Kupada yarı final ilk ayak. Şimdi ben Beşiktaş Ankaragücü maçı vardı ligdeki son maç. Ben o maçta yorum yapmıştım. Biraz da hani Ankaragücü'nü bildiğim için, Beşiktaş'ta takip ettiğim için Ankaragücü'nün ben o maçta gol atacağını düşünmüştüm. Atamadılar. Yani maçı izledim, dünyaları kaçırdı Ankaragücü, atamadı. Beşiktaş'ta da kötü gidişe dur dediler. Yani Muçi özellikle çok iyi oynadı. Ben Muçi'yi çok beğeniyorum. Hatta önümüzdeki yıl Beşiktaş'ta kalmaz diye düşünüyorum. İyi bir takıma transfer yapabilir. Benim bu maçla alakalı şöyle bir çıkarımım var. Şimdi bu maç iki ayaklı. Yani Ankaragücü Beşiktaş önce Ankara'da oynayacak, sonra İstanbul'a gidecek. Ankaragücü eğer Ankara'da Beşiktaş'a gol atamazsa bu turu geçme ihtimali yok. Yani onlar için kupa bir hedef. Fenerbahçe'yi elediler. Beşiktaş içinse sezon zaten berbat geçmiş. E, ellerinde onların da sadece bir kupa kalmış. Beşiktaş için daha önemli bir maç. Beşiktaş son maçta da gayet iyi oynadı. Ankaragücü içeride bu sefer bence gol bulacak. Beşiktaş da karşılık verir. İlk maçım Ankaragücü Beşiktaş, karşılıklı gol var. İkinci maçım Premier Lig'den Arsenal Chelsea maçı. Premier Lig'i çok yakından takip ediyorum. Chelsea'yi daha da yakından takip ediyorum. Chelsea maçlarını izliyorum. Adamlar, hep söylüyorum yani gole çok yakın bir takım. Yenerler, yenilirler, ne olursa olsun. Palmer diye bir adam var. Son maçta mesela altı sıfır biten maçta dört tane gol attı. Yani şu Chelsea Everton maçının açın özetini izleyin. Mesela penaltı oldu. Maç üç sıfır mıydı, dört sıfır mıydı? Penaltı iki maç çak diye adamlar kavga etti. Yani adamlar aç, anladın mı? Golü aç. Zaten bu adamların hedefi kalmamış. Şampiyonlar Ligi yok. Ligde bir şey yok. Saçma sapan yani o bütçenin karşılığını alamamış bir takım Chelsea. Ama maçlarda herkes gol atmanın peşinde. Herkes piyasa yapmanın peşinde. Arsenal zaten kupadan elendi.
Ligde de son maçını kaybetti. E bu maçta Arsenal kazanmak için oynayacak. İlla ki Arsenal bir gol atacak. Chelsea de gole bu kadar yakınken boş geçmez diyorum. İkinci maçım Arsenal Chelsea maçı, karşılıklı gol var. Üçüncü maçım hiç sevmediğim bir takımın maçını aldım. Yani hiç sevmiyorum Juventus'tan. Yani hiç haz etmiyorum yani öyle bir takım gidiyor sıfır sıfır bitiriyor, iki iki bitiriyor, beş sıfır bitiriyor. Dengesiz bir takım. Şimdi Lazio ile Juventus'un maçı var. Bu kupa yarı final ikinci maç. İlk maçı Juventus kendisi aslında iki sıfır almış. Bu maçla alakalı bir buçuk üst söyleyeceğim. Neden söyleyeceğim? Oranı çok yüksek. Maçı beğenmesem de hoşuma gitmese de oran mantıklı geldi. Maçı da şöyle oynadım kafamda. Şimdi Lazio Juventus ilk maç iki sıfır Juventus kazanmış. Lazio sıfır sıfır yaramıyor. bir sıfır yaramıyor. Lazio maçın başından itibaren gol atmak için her şeyi deneyecek. Onların da yani hedefi sonuçta kupada final oynamak, taraftarına bir kupa hediye etmek. Bu maç sıfır sıfır gittiği sürece Lazio'ya yaramayacak. Lazio saldıracağı için altmış yetmişe kadar, bak ilk yarı bile demiyorum, ilk kırk beşten bile bahsetmiyorum. Eğer altmışıncı yetmişinci dakikaya kadar maçta bir gol olursa bu maç bir şekilde bence bir buçuk üste gidecek. Gitmek zorunda. Ne sıfır sıfır ne bir sıfır. Lazio hiçbiri yaramıyor. Ha diyelim Juventus attı. E yine Lazio saldıracak. Juventus açığı bulacak. Belki iki sıfırı bulacak. Yani benim bu maçla alakalı beklentim Lazio Juventus maçına ben bir buçuk üst diyorum. Üçüncü maçım bu. Oranlar da gayet güzel. Ben oran vermiyorum. Ben resmi siteden bakıyorum. Resmi iddaanın sitesinden bakıyorum. Adamlar hala işte oranlara laf ediyor. Yani bire dört oran yakalamışız. iki gündür yakalıyoruz. Adam da hala diyor ki ben üç yüz oran biliyorum. Aynen kardeşim. Hepiniz üç yüz oran biliyorsunuz. O yüzden hepiniz gelip beni izliyorsunuz. Bir şey de söylemek istemiyorum. Akıllı adamlar zaten bu videoları düzgün takip ediyor. Bilinçli. Bilinçli insanlar çok. Onlara teşekkür ediyorum. üç maç verdim. Ankaragücü Beşiktaş maçına ben karşılıklı gol var diyorum. Bu maçtan bir bir, iki bir gibi bir skor bekliyorum. İkinci maçım Arsenal Chelsea maçı, karşılıklı gol var. Üçüncü maçım Lazio Juventus maçı, bir buçuk üst. Bir sonraki videoda görüşürüz. Eğer dediğim gibi diğer katıl ekibine özel videoyu da görmek istiyorsanız açıklama kısmındaki mavi renkli kullanıp mavi renkli linki kullanıp kanala katıl yapabilirsiniz. Hepinize tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.